Herkese selamlar. Yeniden bir kripto ve altcoin yayını yapalım. Piyasayla ilgili beklentilerimiz bir bir gerçekleşiyor. Ve piyasanın geneline baktığımızda pozitif durum özellikle USDT dominans tarafında devam ediyor gibi görünüyor. 4.60 seviyesinin altında kalmamız ve buradaki bu yükselen trendini kırmış olmamız çok güzel. Burayı detaylıca inceleyeceğiz. Bitcoin'de beklentimin üstünde bir yükseliş oldu başlangıç itibariyle. Yani burada yavaş bir yükseliş bekliyordum ve bir miktar geri çekilme sonrasında yoluna devam etmesini bekliyordum. Beklentimin ötesinde bu fiyatlanma sebebiyle Bitcoin dominansta burada oluşturduğu bu omuz baş omuz formasyonunu neredeyse bozmak üzere. Bitcoin'in yükselişiyle yükselen bir Bitcoin dominans bizi ürkütmesin arkadaşlar. Bitcoin'deki yükseliş yavaşladığında ve yataya bağladığında altcoin'lere çok daha rahat para girişi söz konusu olur. O sebeple dominans tarafı çok da bizi endişelendirmiyor. Burayla ilgili de detaylı bir analiz yapacağız ve sonrasında birkaç tane altcoin'e detaylı bakacağız. Şimdi Bitcoin ile başlayalım hızlıca. Bu arada şunu da belirteyim. Şu anda bir haber akışı var piyasada ve Amerika tarafında bütçe ile ilgili Demokratlar ve Cumhuriyetçiler henüz anlaşamadı ve bununla ilgili olarak hükümetin kapanma riski var ve bununla ilgili insanlar çok fazla manipülasyon yapıyor. Daha önce ABD hükümeti birçok kez kapandı arkadaşlar bunun gibi sebeplerle ve en son 2018 yılında kapanmıştı yine Trump döneminde. Hükümetin kapanması demek bir sürü yere sağlanan fonların kesilmesi anlamına gelir ve genellikle bunu bir şekilde çözerler. Yani şu ana kadar hep çözdüler. Bununla ilgili olarak dolar endeksinde oynaklıklar söz konusu olabilir ve bu oynaklık sebebiyle Bitcoin tarafında da yukarı aşağı hareketler söz konusu olabilir. Eğer bu harcama tasarısı kabul edilmezse yarın ABD hükümeti kapanmış olacak. Ama açıkçası fiyatlamayı çok da agresif şekilde etkileyeceğini ben düşünmüyorum. Bunu bir şekilde çözeceklerini düşünüyorum. Tabii ki haber akışlarına dikkat etmemiz lazım. Benim ne düşündüğüm değil, gelecek olan haber akışları önemli. Şimdi Bitcoin'de gördüğünüz gibi burada bir maliyet alanı belirtmişiz ve devamlı olarak destek ve direnç olarak çalışıyor. Bunun net bir seviyesini belirtemiyorum çünkü yatay fiyatlanmış durumda ve şu anda an itibariyle 114.940 seviyesinden geçiyor. Biraz daha büyüterek gösterdiğimde 4 saatlik grafikte ne kadar uzun zamandır takip ettiğimizi ve istikrarla nasıl çalıştığını bu şekilde gözlemleyebilirsiniz. Günlük grafikte baktığımızda bu şekilde çok kısa vadede takip ettiğimiz bu zirve alanlarını her test ettiğinde aşağı yönlü bir hareketle karşılaşmış ve burada baktığımızda daha önce 4 saatlikte özellikle yakın vadede daha rahat görebiliriz. Burada direnç olarak yine çalışmış, bu bölgede destek olarak çalışmış ve burası kırıldığında satış hızlanmış gördüğünüz gibi bu alandan ret aldığımızı görüyoruz. Burada takip etmekte olduğumuz bu tobo formasyonu hala geçerli arkadaşlar. Yani birazcık bu toboyla oynamak zorunda kalabiliriz bu şekilde ve yukarı yönlü bir kırılımın gelmesi halinde hala burayı takip etmeye devam edebiliriz. Burada sadece tek istediğimiz 112.000 seviyesinin altında kapatması. Yani buradaki tobo formasyonunu bozmasını istiyoruz. Bu fiyatlanmayı bu şekilde takip edeceğiz. Zaten total grafiğinde bir çizim yapmıştım. Dikkat ederseniz bu şekilde bir Tobo yine burada var ki Bitcoin tarafındaki gibi çok yukarıdan ihlal söz konusu değil. Ve burada karalamasını yaptığımız bu ihtimal gerçekleşiyor gibi görünüyor. Buradaki bu zikzak hareketten sonra oluşturduğu kanaldan yukarı yönlü bir kırılım olduğunda, ki şu anda Bitcoin'den bahsediyorum. Aynı şekilde Bitcoin'de de bu şekilde bir kanal takip edip bu kanalın kırılımı yukarı yönlü geldiğinde Altcoin'lerde daha rahat alımlar yapabileceğimiz bir ortam karşımıza çıkacak ve bununla ilgili değerlendirmeyi zaten yarın ya da sonraki gün muhtemelen yapmış olacağız. Birkaç gün sonra tarım dışı istihdam var. Bu birazcık önemli olacak. Onun dışında çok ekstrem şekilde piyasayı etkileyecek bir veri yok ve önümüzdeki süreçte yani Ekim ayı içinde ETF haberleriyle dolu bir süreç bizi bekliyor. Bununla ilgili piyasada hem negatif hem pozitif hareketler söz konusu olabilir. Yani illaki manipülasyonlar söz konusu olacaktır. Yalan haberlerle piyasada iğneleme hareketleri söz konusu olabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Çok küçük periyotlarda işlem yapıyorsanız dikkat etmenizi tavsiye ederim. Ve çok profesyonel değilseniz küçük periyotlarda işlemler almanın özellikle böyle dönemlerde çok riskli olacağını da bilmemiz gerekir. 4 saatin altında çok fazla işlem yapmaya gerek yok bence. Ama tabii ki herkesin kendi risk algısı. Şimdi CME vadeliler tarafına bakalım. Buradaki gap hala devam ediyor arkadaşlar. Saatlikte burada bir açıklık vardı ama onunla artık işimiz yok. Şimdi takip edebileceğimiz sadece en yakındaki gap olarak burayı belirlemiş durumdayız. Ki bu gap'in kapanması için de fiyatın 109.800 seviyelerine kadar gelmesi gerekiyor. Bu eğer çok kısa vadede olursa arkadaşlar buradaki pozitif beklentimiz yani bu yükseliş formasyonu ortadan kalkmış olur. Bilginiz olsun. Bütün ihtimalleri değerlendirmek ve kırılımlar sonrasında işlemlere girmek zorundayız. Yani burada bu kutunun altına gelmedikten sonra ben herhangi bir şekilde bu Tobo formasyonunun yani Bitcoin'de oluşmakta olan bu Tobo formasyonunun kırıldığını söyleyemeyeceğim. Ve alacağım aksiyonları da stoplu şekilde buna göre almaya devam edeceğim. Stop'un önemi de zaten burada ortaya çıkıyor. Bunu tekrar tekrar belirtmiş olayım. Yani 112 bölgesine geri çekilme söz konusu olursa ben altcoin'lerde stoplu şekilde alıma geçerim. Eğer 111'in altında kapanış yaparsak zaten ben de çıkış yaparım. Ve daha iyi bir giriş için bir alan aramaya başlarım. Şimdi Bitcoin dominans tarafına hızlıca bakalım. Burada omuz baş omuz formasyonundan dün bahsetmiştim. Oluşumu geldi ama herhangi bir kırılım söz konusu olmadı. Ve işlem almak için kırılımı kesinlikle beklememiz gerektiğini defaatle vurguladım. Şimdi buraya baktığımızda bir miktar yukarı yönlü hareket söz konusu oldu ve son muma baktığımızda sanki daha fazla alıcı gelecekmiş gibi görünüyor burada. Ve burada eğer bir miktar daha alıcı söz konusu olursa bu OBO formasyonu tamamen ortadan kalkmış olacak ki ben şu andan itibaren bunu takip etmeyi bırakıyorum. Bitcoin'in yükselmesi sebebiyle yükseldiği için çok da panik yapacak bir durum söz konusu değil. Yükselmesinden endişe duyacağımız sadece USDT dominans tarafı var. Orası da şu anda bizim için çok pozitif şekilde fiyatlanıyor. Oraya da şimdi geleceğiz. Ama Bitcoin dominans tarafında çok kısaca belirteyim. Burada 59.12 ilk direncimiz, onun da üstünde 59.39 seviyesine kadar yükseliş söz konusu olursa buradaki fincan kulp formasyonunun hedefine gelmiş oluruz. Ve 60.07 seviyesi de haftalıkta çok önemli bir Fibonacci direnç seviyesi. Şu anda burada hali hazırda yükseliş trendini takip etmeye devam ediyoruz. Bu şekilde çok kısa vadeli bir düşüş trendini de çıkardığını söyleyebiliriz. Bunu da takip edebiliriz. Aşağı yönlü hareketlerde de 58.74 seviyesi var. Bu üçgen içinde fiyatlanmaya devam ediyoruz. Yukarı ya da aşağı yönlü kırılımlarda yeniden değerlendirme yapmamız gerekir. Zaten her gün analizini yapmaya devam ediyoruz ve devam edeceğiz de.
USDT dominans tarafına geldiğimizde kısa vadede bu yükseliş trendini kırmış olmamız çok pozitif ve çok daha pozitif diyebileceğim burada 4.60 seviyesinin altında kaldık. Destek noktasına gelmiş durumda. Bir tepki alması normal. Burada da bir omuz baş omuz formasyonu çıkaracak mı? Buna bakacağız. Bu şekilde bunu da takip edebiliriz. Bu formasyonu kırması halinde bu çanağın derinliği kadar aşağı yönlü bir hareket söz konusu olacaktır. Bu da bizi hem Bitcoin tarafında hem altcoin'ler tarafında çok iyi yerlere taşır ve bizi çok da rahatlatacaktır. Umarım buradaki bu formasyonu bozar ve buradaki büyük formasyondan da kurtuluruz. Çünkü bu yükseliş formasyonlarının hedefine ulaşması demek altcoin'lerde ve Bitcoin'de ciddi ezilmeler anlamına gelecektir. Şimdi total grafiklerine gelelim. Totalde zaten bu şekilde bir simülasyon yapmıştık. Bunu takip etmeye devam edeceğiz. Bunu dün çizdim. Henüz buradaki fiyatlanma yoktu. O yüzden burada birazcık küçük oynamalar yapalım. Bu şekilde burayı takip etmeye devam edeceğiz. Aşağı yönlü hareketlerde takip ettiğimiz bu yükseliş trendini kırmaması önemli. Olur da burada aşağı yönlü bir kırılım söz konusu olursa bu trend gördüğünüz gibi nasıl destek olarak çalıştıysa direnç olarak da çalışmaya başlayacaktır. O sebeple kırması bizim için çok iyi olmaz. Bunu takip etmeye devam edeceğiz. Ve burada baktığımızda bu kırmızı alanın üstüne atmamız Tobo formasyonunun da çalışması anlamına geliyor ve buradaki derinlik kadar yukarı yönlü bir hareket başlar. Hedef olarak şu an için belirtmeyeceğim ama yakın şekilde takip etmeye devam edeceğiz. Şimdi Total 3 tarafına hızlıca bakalım. Burada düşüş trendinin üstüne attık ama sonrasında tekrar altında fiyatlanmaya başladı ve 1.09 trilyon dolar seviyesini yukarı yönlü aşmasını istiyoruz. Ama henüz buradaki fiyatlanma istediğimiz kırılımları yapmış değil. Yükseliş trendini bu şekilde daha yakından göstereyim. Yükseliş trendinin altında fiyatlandıktan sonra tekrardan üstüne atmasını bekliyordum. Lakin bu henüz gerçekleşmedi. Bunu da belirtmiş olayım. Buradaki fiyatlanmayı iyice takip edip bu yükseliş trendini revize edebiliriz. Ve ek olarak baktığımızda birçok grafikte fiyatlanma pozitif ama buraya yakından da baktığımızda retest alanında olduğunu söylemek zor değil. Eğer piyasada bir terslik olursa Total 3 tarafı da tekniği çok uyumlu şekilde bir retest almış ve geri çekilme sürecine girmiş gibi olacak. Umarım böyle bir şey gerçekleşmez ve burayı bir tobo formasyonuna çevirir. Ki piyasadaki pozitif sinyaller buranın yavaş yavaş bir tobo formasyonuna dönüşeceğini bize gösteriyor. Tabii ki haber akışına bağlı olarak ve kırılımlara bağlı olarak senaryo değişebilir. Çünkü biz kısa vadeli bakıyoruz. Orta vadeli analizlerde pozitif ve negatif durumlar daha seyrek değişir. Ama kısa vadeli analizlerde yaptığımız analizlerin devamlı olarak revize edilmesi gerekiyor. O sebeple her zaman söylüyorum zaten analizlerin devamlı olarak revize edilmesi gerekiyor. Ve bu revizelerde bir gün yükselecek derken diğer gün hayır piyasa negatife döndü, stop oluyoruz arkadaşlar demek zorunda kalabilirim. Koşullara bağlı olarak bazı günler çok pozitif konuşurken bazı günlerde çok tehlikeli kırılımlar geldi diye konuşabiliyorum. Bu da kısa vadeli işlem yaptığımız için çok gerekli bir durum. Tekrar tekrar vurgulamış olayım. Others grafiğine bakalım. Şimdi burada yükseliş trendinin üstüne atmış ve burada takip ettiğimiz bir formasyon hedefi vardı. An itibariyle yükseliş trendinin altında tekrar fiyatlanmaya başladı. Bitcoin tarafında 111.900 seviyelerine doğru bir geri çekilme söz konusu olursa Others tarafında da bir geri çekilme söz konusu olacaktır. Bu açıdan Others grafiğini değil de Bitcoin grafiğini daha yakından takip etmek Panik yapmamamız açısından daha uygun olabilir. Bitcoin'de bir sorun yoksa, yani 111.900 seviyesi aşağı yönlü kırılmadıysa others grafiğinin aşağı gelmesi de beni açıkçası tedirgin etmez. Çünkü Bitcoin'in yükselişiyle altcoin'ler zaten aynı korelasyona sahip. Altcoin'lere para girişi de zaten others tarafını yükseltecektir. Beraber takip etmeye devam edeceğiz. Şimdi Ethereum tarafına hızlıca geçiş yapalım. Gördüğünüz gibi 4 saatlik grafikte en son muma bakalım. Bu son mumda bir miktar düşüş olduktan sonra bir miktar da alıcı geldiğini görüyoruz. Lakin aynı durum Bitcoin'de geçerli değil. Yani Bitcoin'de son mumda satış daha fazla gibi görünüyor. Yani bu Ethereum tarafının daha pozitif ayrıştığını söylüyor. Tabii ki bu çok çok kısa vadeli. Ek olarak burada hedefimizin geldiğini de görüyoruz. Bir miktar geri çekilme olması ve 4096 seviyesinin üstünde kalmamız halinde ben burada daha aşağıdan aldığım Ethereum'lara yeni eklemeler yaparım. Lakin burada ekleme yaparken direnç alanına yakın olduğumuzu, yani yükseliş kanalının üst bandına çok yakın olduğumuzu da bilmemiz gerekiyor. Yani burası hem destek hem de direnç olarak çalışacaktır. Zira burada da çalışmış zaten yakından baktığınızda bu şekilde çok yakından göstereyim. Burada çalıştığı gibi burada da çalışacaktır. Birkaç kere test edildikten sonra aşılma durumu da söz konusu. Burası aşıldığında bir sonraki yükseliş kanalının üst bandını tekrardan hedefleyebiliriz. Ki o da 5100 seviyelerine doğru geliyor. Buradaki bu trendleri de genişletmiş olayım. Bu trendlerin her biri ayrı ayrı direnç olarak karşımıza çıkacaktır. Onu da belirtmiş olayım. Altın tarafını çok kısaca söyleyeyim. Burada arkadaşlar son birkaç yayındır altının kırılımından sonra çok yakın takip ediyoruz ve hedef olarak burayı söylüyordum. Ve buranın artık yükseliş kanalının üst bandı olduğunu da belirtiyordum. Bu yükseliş kanalının üst bandından ret aldığımızı görüyoruz. Ve daha önce bu seviyelere geldiğinde birkaç kez bu alandan ret aldığını da bu şekilde görebilirsiniz. Ve ben tam üst band seviyesinden karımı aldım. Yeni bir kırılım gelirse, yani bu yükseliş kanalını yukarı yönlü kırarsa yeni bir yükseliş dalgası başlıyor demektir. Ve ben böyle bir durumda yeni alım yapma konusunda hiç tereddüt etmem açıkçası. Çünkü inanılmaz riskli dönemlerden geçiyoruz ve global bir çatışma riski hala karşımızda duruyor. Bütün bunlar devam ederken altında alıcı bulmaya devam edecektir. Şimdi burada olması muhtemel basit bir senaryo olarak bu şekilde bir formasyon çıkarabilir. Bu formasyon doğrultusunda bu şekilde bir kırılım söz konusu olursa birazcık düzeltmiş olayım. Buradaki fiyatlanma neticesinde burada bir trendi yukarı yönlü aşarsa çok küçük alım yaparak takip etmeye başlarım ve yükseliş kanalının üst bandı da kırılırsa ekleme yaparak yoluma devam edebilirim. Tabii ki bu fiyatlanmaya beraber bir bakacağız. Yukarı yönlü direkt olarak da kırılabilir ya da aşağı yönlü kırılabilir. Bunların hepsini takip etmemiz lazım. Şu anda an itibariyle şahsen ben direnç noktasına bu kadar yakın seviyeden herhangi bir finansal enstrümanı satın almam. Yükseleceğine kesin gözüyle bakıyorsam destek bölgesine gelirse tekrar alım yönlü bir deneme yapabilirim. Bu arada burada gördüğünüz gibi paxg koduyla bakıyorum. PAXG USDT yazarsanız tüm borsalarda altının tokenize edilmiş versiyonuyla işlemler yapabilirsiniz.
Şimdi Litecoin tarafını hızlıca bakalım. Burada gördüğünüz gibi negatif bir ihtimalden bahsediyorduk. Kırılımı da geldi ama sell yönlü pozisyon için uygun bir dönemde olmadığımızı özellikle de belirtmiştim. Bunu belirtme sebebimi burada da çok daha iyi anlıyorsunuzdur. Buradaki ters flama formasyonunun hedefi 95 civarındayken ve hatta daha altındayken nereden döndüğünü görüyorsunuz. Ve şimdi artık buradaki bu düşüş formasyonu ile işimiz yok. Burada bir tobo formasyonu takip ediyoruz. 105 seviyesinin üstünde kaldığı sürece bu tobo yavaş yavaş oluşacaktır ve bunu artık takip etmeye başlayacağız. Bu şekilde 107.64 seviyesi takip edilebilir. Buranın kırılımı halinde formasyon hedefi olarak 114 seviyesini takip edebiliriz. Bu seviye zaten çok önemli bir direnç seviyesi. Çoğu zaman 114 seviyesinin yukarı yönlü aşılmasından sonra geçmişe doğru gittiğimizde ve detaya indiğimizde bu seviyenin birçok kez test edildiğini görüyorsunuz. Burada da direnç olarak çalışmış. Çok fazla detaya girmeyeceğim. Sadece şunu söyleyeyim. Ben eğer burada kırılım sonrasında alım yaparsam bu direnç noktasının çok sağlam olması sebebiyle muhtemelen ya tamamen ya da kısmi kar alım yapabilirim. Bu arada bu ay içinde ETF'i gelmesi beklenen coinlerden birisi de Litecoin. Ve herhangi bir coin'e ETF onayı geldikten sonra o coin'e para girişi geleneksel yatırımcılar tarafından kolaylaşacaktır. Yani hisse yatırımcılarının kriptolara soğuk bakması ETF'lerle tamamen önlenmiş oluyor. Yani ETF'lere karşı çok daha sıcak oldukları için alım yapma konusunda çok uzak durmuyorlar. Ki aynı şekilde hem bireysel yatırımcılar hem de kurumsal yatırımcılar için bu durum geçerli. O sebeple olur da Litecoin tarafında ETF onayı söz konusu olursa 114 direncini de çok rahat kırar. Önümüzdeki diğer dirençleri de çok rahat kıracaktır. Günlük tarafta baktığımızda zaten çok uzun bir trende bu şekilde kırdığımızı görüyoruz ve bu alanda şu anda oyalanıyor. Biz çok yakın grafiklerle çalıştığımız için şu anda burası çok kalabalık. Lakin uzun vadeli baktığımızda çok net şekilde burada çok büyük bir kırılımın olduğunu görüyoruz. Bu ihtimali de bilmemiz gerekiyor. Ve ek olarak burada çok uzun vadeli bu kırılımın dışında bir de fincan kulp formasyonu var. Bu fincan kulp formasyonunun 147 hedefi hala devam ediyor. Buranın bozulmuş olduğunu hala söyleyemeyiz. Bilginiz olsun. Lakin burada bir flama formasyonu vardı. Bu flama formasyonunu artık kullanmamıza gerek yok. Yani bu hedefe gelemeden formasyonun bozulduğunu söyleyebiliriz. Bilginiz olsun. Önümüzde ilk hedef olarak bu şekilde 114 seviyesi var. Sonra buradaki küçük çanağın hedefi olarak 132 seviyesini takip edebiliriz. Ve bu seviyenin de üstünde 147 seviyesini hedefleyebiliriz. Bilginiz olsun. Bu şekilde takip edilebilir. Piyasada şu anda pozitif sinyaller var. Evet, ama yine de temkinli olmamız gerekiyor. Çünkü önümüzde hem tarım dışı istihdam verisi var hem de Amerika'daki bu hükümetle ilgili olan kriz piyasada bir miktar volatiliteye sebep olabilir. Tabii ki bunlar kesin olacak diyemem. Sadece temkinli olmamız gerekiyor. Ve bir işlem alınacaksa mutlaka stoplu alınmalı. Ki normal zamanda bile stop kullanmanın öneminden sık sık bahsediyorum. Riskli olan zamanlarda stoplara ekstra önem verilmeli ve alım noktasına da çok fazla önem verilmeli. Yani mesela bir kırılım geldi ve bir miktar yükselişi kaçırdığınızda orta bölgeden alınmasını ben çok fazla pozitif karşılamam açıkçası. Pozisyonlar ya tepe noktasından ya da dip noktasından yapılırsa daha güvenle işlem yapmış oluruz. Yani sell yönlü Dirence yakın almak daha uygun. Buy yönlü pozisyonları da destek seviyesinden almak uygun. Mesela burada bir tobo formasyonu var ve bu tobo formasyonunu yukarı henüz kırmadık. Yani 107 seviyesi şu anda bizim boyun çizgimiz ve bu seviye şu anda direnç. Ve dirence çok yakın seviyeden herhangi bir şekilde alım yapmak uygun değildir. Buranın kırılımı halinde bu seviye artık bir destek seviyesi olacak ve buy yönlü pozisyonların en iyi alım noktası destek noktalarıdır. Hatta destek noktasından bir miktar tepki almış olması çok daha pozitif bir işlem anlamına gelir. Yani tam olarak destek noktasından almak yerine bir miktar daha yukarıdan almak çok daha güvenli bir kar marjı bize sağlayabilir ve tam olarak direnç noktasından işlemi kapatmak yerine dirence birazcık yaklaştığımızda defansif olarak karımızı cebimize atabiliriz. Alım ve satım bölgelerini net olarak belirlemek her zaman sizin stres seviyenizi çok daha pozitif noktada tutacaktır. Hatta bu şekilde birazcık daha genişleteyim burayı. Çok kaba taslak yaptığım için çok ortada oldu. Yani bir çizimle de bu şekilde göstermiş olayım. Kırılım sonrasında bu şekilde bir retest alır ve bu retest alanında nasıl bir fiyatlanma izleyeceğini birazcık takip etmiş oluruz. Eğer aşağı yönlü tekrar bir kırılım gelirse hiçbir şekilde işleme girmeye gerek yok. Momentum artar ve burada artık bu kutunun içine girerse bir miktar momentumun artması halinde işleme giriş noktamızı çok daha sağlıklı bir noktaya yerleştirmiş oluruz. Stop'u da destek seviyesinin altına yerleştirmiş oluruz. Ve burada gördüğünüz şekilde kar ihtimalimiz stop ihtimalimizin en az 1,5-2 katı olacak şekilde bir pozisyon uygun olacaktır. Lakin şunu da özellikle hazır burada çizimler yapmışız göstereyim. Bu alandan herhangi bir işlem almak benim hiçbir zaman pozitif karşılayacağım bir şey olmaz. Ya dirençten sell yönlü ya da destekten buy yönlü pozisyon tam olarak benim kullandığım strateji. WLD Coin tarafına hızlıca bakalım. Burada WLD Coin'in devamlı olarak kırılımlarla içeri yeni yatırımcı çekmeye çabaladığını zaten uzun süredir söylüyoruz. Bu şekilde ilk kırılımdan sonra tekrar geri çekilme başladı ve burada tekrar aynı hamlelere başladığını görüyoruz. Buradaki kırılımdan sonra da yine bu şekilde aşağı yönlü hareketler başlamış gibi görünüyor. Yine buradaki trendi düzeltelim ve uygun destek noktasına gelmeden herhangi bir şekilde alım yapmamaya devam edeceğiz. Fiyat şu anda bu alanda gördüğünüz gibi tutunuyor. Bu alanda tutunmaya devam eder ve 1.32 seviyesinin üstüne atarsa ben yine bir alım deneyebilirim. Olur da aşağı yönlü bir hamle olursa 1.11 seviyesinden yine alım yönlü bir değerlendirme yapabilirim. Çünkü burada aldığımız çok güzel bir kar var. Burada 1.90 seviyelerinden çıkmıştık ama çıkış yapmayan birisi için 90 sent civarından alsa birisi aldığı tüm karın tamamını tekrardan piyasaya geri vermiş gibi oluyor. Ve sert yükselişlerden sonra çoğu coin aynı şeyi yapıyor. Buna alıştığımız için artık çok rahat gözlemleyebiliyoruz. Önceki yayınlarda WorldCoin'in analizini yaparken SNX Coin'den örnek vermiştim. Burada tekrar bulabilirsem hatta tekrar gösterebilirim. Burada gördüğünüz gibi aynı şekilde sert bir yükselişle karşımıza çıktı. Bu sert yükselişten sonra insanları içeri çekme çalışmaları yapıyor şu anda. Eğer piyasada yukarı yönlü hamleler söz konusu olur ve 2.16 seviyesini yukarı yönlü aşarsa bu ihtimal ortadan kalkmış derim. Ama şu anda şahsi olarak aşağıdan bu coin'i almış olsam burada karımı alır ve 1.26 seviyesinin yukarı yönlü aşılmasını beklerim. Ve ihlaller açıkçası umurumda olmaz. 4 saatlik birkaç tane kapanış görmeyi tercih ederim.
WLD coin'de gördüğümüz bu şekilde bu alanın aynısı şu anda SNX tarafında gerçekleşiyor gibi görünüyor. Dikkat ederseniz kırılım gelmiş ve aşağı yönlü tekrardan geliyor. Ha şu anda burayı bir retest haline getirir ve bir flama olarak çalıştırırsa ben yine de işleme girmem, 1.26 seviyesini mutlaka aşması gerekiyor. Çünkü çok güzel şekilde primlendi burada. Karı alıp fiyatlanmayı izlemek çok daha makul bir strateji. WorldCoin'de yaptığımız gibi karı alıp izlemeye başladık ve hala beklemeye devam ediyoruz. ENA tarafına bakalım. ENA'da beklediğimden daha derin bir satış geldi. Henüz alımla ilgili bir değerlendirme yapmam. Önemli dirençleri aştıktan sonra, yani 0.60 seviyesini aştıktan sonra ya da 0.50 seviyesine geldikten sonra piyasadaki her şey pozitife dönmüşse eğer alım yönlü değerlendirmeler düşünebilirim. Ama şu an için herhangi bir değerlendirme düşünmüyorum ve burada bir flama formasyonu takip ediyorduk. Bu flama formasyonunun da tamamen ortadan kalktığını söyleyebiliriz. Bilginiz olsun. XLM tarafına bakalım. Bu şekilde bir alçalan kama formasyonu içinde takip etmeye devam ediyoruz. Ve en son analizini birkaç gün önce yaptığımda burada bu alandan giriş için yakın stoplu şekilde almaya müsait olduğunu söyledim. Stop olmamız halinde hiç inat etmeye gerek yok. Stop olalım demiştik. Burada an itibariyle kardayız. Bitcoin'de burada takip ettiğimiz bu topo formasyonunun sağ omzunu yapmaya gelirken satış burada normal olarak birazcık daha derinleşecek ve 112.000 desteğine doğru gelecek. İşte Bitcoin'deki bu 112.000 geri çekilmesi XLM tarafına da alım yaptığımız noktaya doğru geri çekilmeler söz konusu olacaktır. Olur da daha derin bir satış söz konusu olursa burada stop olma riski hala var. Tabii ki bunlar sadece eğitim çalışması. Herkes kendi risk algısıyla hareket etmeli. Benim kendi yaptığım işlemleri sadece eğitim bazında bu şekilde paylaşmaya devam edeceğim. Uni tarafına bakalım. Uni hiç hak ettiği yerde değil bence ve düşüş trendinde fiyatlanmaya devam ediyor. Gerçekten çok ucuz olduğunu düşündüğüm bir noktada bir miktar daha geri çekilme olursa uzun vadeli alımlara başlayacağım burada. Ve günlük grafikte baktığımızda ne kadar derin bir seviyeye geldiğini bu şekilde görüyoruz. Aslında hiçbir yükseliş yaşamadığını da görüyoruz. Ve bir boğa söz konusu olduğunda, yani kısa vadeli yukarı yönlü bir hareket söz konusu olduğunda burada gördüğünüz gibi bulunduğu fiyattan direkt olarak 5x yapan bir coin. Ve Uniswap borsası çok kullanılan, ilaveten çok da para kazanan bir proje ve bu son dönemde yaşadığımız yükselişten çok da nasibini aldığını düşünmüyorum açıkçası. Ben 20 dolar civarına doğru bir yükseliş bekliyordum ki burada formasyon üzerinde de belirtmişiz ve bu formasyon hala bozulmuş değil. Yani bu bölgeden bir miktar alıcı gelmesi durumunda burada bu çanağın kulbunu tamamlayabilir ve 20 dolar seviyesine doğru bir yolculuk başlayabilir. Hala bu ihtimal karşımızda duruyor ve ben çok sert geri çekilme olması halinde stop olmak kaydıyla ufak ufak burada da toplamaya başladığımı söyleyeyim. Şu an 7.58 seviyesindeyiz ve 6 seviyesinin altında gün kapanışı yapana kadar ben burayı tutmaya devam edeceğim. 6 seviyesinin altında da kısmi bir çıkış yaparım çünkü gerçekten şu anda ucuz olduğunu düşünüyorum. Bu seviye altında fiyatlanmayı yakından takip etmeye başlarım ve uzun vadede açıkçası bana kar vereceğini düşündüğüm coinlerden biri olmaya devam edecek.
Şimdilik bu kadar. Piyasada pozitif sinyaller artmış durumda ama bugün özelinde bir geri çekilme olabilir. Yakından defalarca gösterdiğim gibi 111.900 civarına doğru bir geri çekilme söz konusu olabilir ve bu çok normal çünkü 3 gündür yükselişine devam ediyor. Analizini yapmamı istediğiniz ürünler olursa yorumlara yazabilirsiniz. Beğeni, yorum ve takiple destek olmayı unutmayın. Özellikle gönderdiğiniz süper teşekkürlerle Icon Traders'a destek olduğunuz için çok teşekkür ederim. Önümüzdeki süreçte burayı gerçek bir topluluğa dönüştüreceğiz ve bu yaptığınız desteklerde karşılığını bulacak. Bir süre daha sadece YouTube'dan devam edeceğiz ama sonrasında farklı platformlarda devam etmeye başlayacağız. Ve sadece kripto piyasası değil, tüm dünyanın detaylı analizlerini ve fırsatlarını birlikte takip etmeye başlayacağız. Bu anlamda da beğeni, yorum ve teşekkürleriniz beni motive etmeye devam ediyor. Herkese bol kazançlar, sevgiler, saygılar.